Babam ile TEMU'dan aldığımız ürünlerle arabamızı süslüyoruz. Malzemeler. Arabaya biniyoruz. Ürünü poşetten çıkarıyoruz. Direksiyon kılıfını takıyoruz. Kemerlerimizi süslüyoruz. Kolçakı süslüyoruz. Bardaklıklar da parıltılandı. Yazmaya üşendim. Burası da halloldu. Gözlük takma yeri. Arabamızda el freni ve vites olmadığı için bunları kullanamıyoruz. Parıltılı çubuklarımızı çıkarıyoruz. Ve klima aralıklarına takıyoruz. Aslında bunlar poşet asmak içindi ama biz telefon tutacağı olarak kullandık. Sibop kapaklarımızı da ışıltılı olanlarla değiştiriyoruz. Ve sonuç.